Muaz buyur ya Resulallah diyerek cihazın Allah ve Resulü Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bizim ruhları için üç İhlas bir Fatiha okuyalım. El Fatiha.
Mutluyuz, huzurluyuz, gönlümüz rahat. Aile birliğiyle oturduk bacı kardeş. Kendi aramızda konuştuk ve karar verdik. Babam zamanında annem de yaşıyordu. Annem, kardeşler yine karar verdik. Bir anne de ağlamasın diye öyle huzurlu bir şekilde onayladık. Kendisi böbrek hastası. Nakil bekliyordu. O bir umut beklerken başkasına bir umut oldu.
Bizim bir kardeşimiz de. Nakil işini en çok bekleyen, nakile ihtiyacı olan bir arkadaşımızdı. Kendisi de böbrek hastasıydı, diyaliz hastasıydı. Kendisi de aşağı yukarı bir 6-7 yıldır nakil bekliyordu böbrek için. Ama ona nasip olmadı. Kendisi yapmış olduğu nakillerle Erzurum'da bir tane hayat kurtardı.